Yemek Kombini kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle mısırlı pirinç pilavı yapıp yanına hünkâr beğendi ile harika bir kombin oluşturacağız. Tarifimize geçmeden hemen önce kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. O halde artık tarifimize başlayabiliriz. İlk olarak mısırlı pirinç pilavı ile başlayalım. Malzemelerim: iki su bardağı pirinç, bir konserve kutu mısır, bir tavuk bulyon, bir kaşık tereyağı, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, iki çay kaşığı tuz. Pirincimizi birkaç defa sudan geçirdikten sonra bir kaba alıyorum ve üzerine su ekleyerek yaklaşık on dakika kadar beklemeye bırakıyorum. Ayçiçek yağını ve tereyağı tavaya koyuyorum ve ateşte kızdırıyorum. Üzerine iyice suyundan arındırdığım pirincimi ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Pirincimi biraz kavurduktan sonra biri iki olacak şekilde üzerine su ekliyorum. iki bardak pirinç kullandığım için dört bardak su ekliyorum. Suda erittiğim tavuk bulyonu da ekleyip karıştırıyorum. Bu şekilde yüksek ateşte su kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Su kaynayınca ocağın altını kısıyorum. Ve mısırları ilave ettikten sonra tenceremin kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavımız hazır ve nefis gözüküyor. Ocaktan alıp dinlenmeye bırakırken diğer tarifimize geçebiliriz. Beğendi için malzemelerimiz: üç adet patlıcan, bir çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk iki çay bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı tuz. Patlıcanları yıkadıktan sonra közlenmeleri için önceden ısıttığımız fırına atıyoruz.
Közlenen patlıcanları alıyoruz ve soğuduktan sonra soymaya başlıyoruz. Kabukları ellerinizle rahat bir şekilde soyabilirsiniz. Patlıcanları soyduktan sonra doğramaya başlıyorum. Tavaya tereyağını koyup eritiyorum. Unu da ekleyip biraz kavuruyorum. Ocağın altını iyice kısıyorum ve yavaş yavaş süt ekleyerek karıştırıyorum. Kaşarı da ekleyip karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Etimizin tarifi için malzemelerimiz: üç yüz dört yüz gram kuzu but, bir adet soğan, bir adet domates, bir adet biber, dört yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı salça, biraz tuz, isteğe bağlı biraz da karabiber. Etlerimizi isteğe göre küçük veya orta boy keselim. Ben orta boy kesmeyi tercih ettim.
Domatesin kabuğunu soyduktan sonra küp şeklinde kesiyorum. Biberi de kesiyorum. Soğanı ince şekilde kesiyorum. Yağımı tavaya koyup kızdırıyorum. Kızmış olan yağa etlerimi ekliyorum. Suyunu salıp çekene kadar tavada kavuracağım. Etlerimiz suyunu çekmiş sayılır. Şimdi soğan ve biberleri ekleyerek onların da kavrulmasını bekliyorum. Etimizin üzerine bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Doğramış olduğum domatesleri de ekliyorum.
Son olarak da bir buçuk su bardağı su ekleyerek ağzını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde piştikten sonra etlerimiz çok yumuşak olacaktır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bence çok lezzetli oldu. Kesinlikle siz de denemelisiniz. Yanında ayran ile çok daha güzel olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna tıklamayı unutmayın.